Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün çok sevdiğiniz mini game'e katil kime devam ediyoruz. Bulacağız o katili. Lan şerefsiz katil.
Bu şerefsiz adi köpek.
Bulacağız seni. Ya da belki de biz katil olacağız ve birbirimizi keseceğiz. <laughs> Böyle mini oyunların devamı için sizlerden 10.000 like bekliyorum arkadaşlar.
En sevdiğim.
Son birkaç gündür 10.000 like yapamıyorsunuz. Gerçi son birkaç gündür video atmıyorum. Bir de
Evet, bu aralar yayınlardasın Berat ya.
bu aralar yayınlardayım. Birkaç günde yayın açamayacağım, haberiniz olsun. Çok fena fırtına var arkadaşlar. Türkiye genelinde varmış. Elektriklerin kesilme ihtimali var. Bu videoda bile belki gidebilir. İnşallah gitmez. Ama 1-2 güne bomba gibi döneceğiz. Haberiniz olsun. Bir videoda duyurusunu yaparım zaten. Siz abone olun, bildirimleri açın. Haberiniz olur. O zaman hadi. Katil kime? Katil.
Aha. Aa, direkt başladı.
Innocent'im ben.
Ben de innocent'im, masumum değil mi?
Yeah. Evet masumuz. Çok masum bir insanız.
Ben etrafı kol... Aha. Bir tane adam var. Bir gözü farklı, bir gözü farklı Berat. Bana baktı sadece.
Seni gözüne kestirmiş olabilir abi.
Allah Allah. Ay çok kötüydü lan.
O muymuş?
Hayır hayır. Çok siyahtı, korktum. Neredesin Berat?
Oo, katil şey, katil şey. Alex abi çık oradan.
Ne?
Gördüm.
Alex.
Aynen.
Alex hangisiydi?
Bu Steve'in kız hali.
Nerede? Dur o tarafta.
Şu o taraftan girdi.
Şişt, Berat bekle. Bekle Berat.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Tren geldi. Oo, trene bak.
Alex geldi mi? Yok.
Alex buralarda değil. Biz altın toplayalım, öldürelim Alex'i. Aa, senin saklanma yerin. Ha, dolaba girdim. <laughs>
<chuckles> Kapat kapat. Kapat.
Yalnız bir gelse buraya <laughs> ikimizi birden.
<chuckles> Burada bizi bulamaz ha.
Bakayım.
<chuckles> Oğlum niye kapıyı?
Abi ben korkuyorum ya.
Neyse. Bende kapalı alan korkusu var. Fobisi var. Allah! Ah, ah! Berat ya.
Abi çıkmayacaktık ya.
Nasıl ya? Abicim şu halimize bak ama gördün mü cesetlerimizi?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Ya göremedim. Aa Dream. Dream'in yüzü.
Oğlum benim katil şansım çok Berat. Hadi be.
Değil misin?
Değilim. Olduğum zaman ben sana söylüyorum zaten biliyorsun.
Aga be. Allah!
Ne oluyor lan? Allah!
Korktum.
Berat neredesin? Sen katilsin değil mi?
Abi, yok abi yok, transport yerinden girdim.
Bir şey demedin çünkü.
Ödüm karıştı ya.
Bir dakika bir dakika abi burada çok kişi var. Ben korkuyorum ya. Herkes burada.
Aman abi dikkat.
Allah! Birisi öldü. Birisi öldü.
Kim o?
Dibimde ses geldi. Tık diye ama göremedim katili. Berat sen katilsin değil mi?
Aa, yok abi ya, ben niye katil olayım?
Doğru söyle. Doğru. Allah Berat seni gördü.
<clears throat> Evet. Ben buldum katili, kırmızılı.
Ay, ah, kırmızılı şey neydi lan?
<laughs>
Turuncu, turuncu, turuncu.
Turuncu mu o?
Turuncu. Evet evet turuncu.
Kırmızı değil mi abi?
Hayır turuncu. Arkamda mı? Hayır. Gördüm, gözümün önünde öldüm bu arada.
Araç. Aa gördüm herifi. Aynen turuncuymuş lan, ben renk körü müyüm acaba?
Berat nerede o? Ben neredeyim? Bana bak, ona bak. Berat.
Aa o abi karşında. Aman dikkat et, geriye doğru çekil şifre bence.
Gör. Berat nerede?
Bakayım.
Oo, geliyor. Dur dur dur, çıkma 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 çıkma. Şifle abi, şifle. Tam üstünde.
Şifredim.
Tam üstünde katil. Dikkat et.
Allah'ım.
Dikkat et. Hayır, görmedi görmedi.
Ses, ayak sesini.
Gördü.
Aa!
Ya.
Berat! Berat niye beni şifreledin?
Ya.
Kaçabilirdim ya.
Abi adam tam üstündeydi. Yani kaçsaydın yine görürdü, yine ölürdün.
Hayır, öncesinde kaçabilirdim. Üf ya. Neyse.
Bu ne lan, 29'a 38 şans.
Oğlum 45'e 42 şans lan, bu ne? Ay, insanlar geldikçe azalıyor.
Oha. Ha. Bakalım şu an 8'e düştü. Hadi bir katil çıksın aramızdan. Katil olursan söyleme abi.
Ben katil olursam söyleyeceğim sana.
Hayır. Lütfen.
Hayır, söyleyeceğim. Ben öyleyim abi. Ben dürüst bir insanım. Açık açık söylerim.
Ben o heyecanı yaşamak istiyorum abi.
Hayır, ben zaten sana o heyecanı yaşatacağım.
Arkamdan vuruşunu... Ha.
Hayır hayır. Ya masumum yine. Sen?
Ben dedektifim abi. Bakayım.
O zaman seninle takılalım. Ya beni öldürme Berat lütfen. Ya katil olduğunu biliyor.
Katil misin ya?
Hayır. Başladı mı?
Korkuyorum.
Hayır abi, ben masumum. Lan ben ilerleyemiyorum.
Eyvah.
Ya lagdayım ya. Şansa bak.
Abi şey yap, oyundan çık, rejoin at. Ne oluyor? Kim katil? Göremiyorum. Bunlardan biri katil değil.
Ya ne diyor? Rejoin diyorum diyor. Something went wrong trying to send to the dead server diyor.
Tamam, o zaman sen katil değilsin. Neyse abi, ben yine de win getireceğim bize. Kimse ölmüyor bu arada. Bu nasıl bir katil ya? Öldürsene oğlum insanları. Tamam, CJ katil değil. Şu da katil değil. Çok az kişi ölüyor. Şu da katil değil bu arada. Çift gözlü. Sen misin lan? Çok şüpheli, çok şüpheli, çok şüpheli. Ya özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Aa, kazandık.
Öldün mü?
Öldüm ama başkası aldı yayımı, o vurdu. Aa, bu map. Lanet olsun bu map'e.
Ne oldu bu map'te, ne anılarımız var Berat?
Oyun başlar başlamaz biri ortayı açmıştı ya tuzağı. İki katil birlikte düşmüştük.
Ha. Evet evet, hatırladım.
Daha kılıcımızı bile almadan <laughs> aşağı düşmüştük.
<laughs> Hatırladım hatırladım.
Bu arada yani inanılmaz ilginç bir şans.
Çok iyi.
Chat'i de okudum. Herkes şaşırmış chatte. O an fark etmemiştim.
<laughs> Çok iyi ya. Berat saklandım, beni bulabilecek misin?
Arıyorum.
Bulamazsın Berat.
Kesin buradasındır abi. Orada bir isim görüyorum. Yok, bulamadım abi.
Bu Berat bulamadım. Ya ben işte oyunda da böyle saklanacağım bu sefer katilden.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi bakalım. Tamam.
Ne geldi?
Innocent, innocent, innocent.
Innocent. Peki. Ulan ben de şerefsizliğine şu ortayı açacağım sürekli. Biraz şey toplayayım. Altın toplayayım.
Berat nesin söylemedin. Hayırdır?
Innocent'im abi.
Bir ses, iskelet sesi geliyor mu sana?
Bu iskelet sesi ne acaba? Adam öldürme sesi mi?
Bir tane kırmızı var. Altını aldı mı? Aldı. O kırmızı da değil. Allah! Hayır hayır. Ben... Geliyor geliyor geliyor. Kaç!
Abi koş! Koş ortaya gel.
Hayır.
3 kişi suda.
Hayır, o da değilmiş.
Ha.
Mavili bir tane çok adam var. O da değil galiba. Kim öldü? Birisi öldü.
Biri öldü, evet.
Ay buldum buldum. Mavili bir tane adam var. Mavili.
Tamam, öldürdüler abi.
Aa.
O değil miymiş?
Oymuş oymuş galiba.
%21. Aa, 8.
%17, 14, 12, 11, 11 oldu.
Ciddi misin ya? 10, 9.
Murder 11, Dedektif 7.
Abi sen kesin katilsin bu el. %100 eminim.
Hayır değilim. Hep böyle oluyor, çıkmıyor.
Ya yine innocent de bir dahaki bir bölüm kesin katilim ben.
Innocent.
Çünkü uzun süredir katil olamıyorum.
Oluruz elbet ki ya.
Merhaba. <chuckles> Ben katil değilim. Adamı saklandığı dolapta buldum Berat. Adam korktu kapıyı açınca.
<laughs> Geri kapamaya çalışıyor değil mi öyle?
<chuckles> Girdim yanına selam verdim. Yok ben kapattım daha sonra. Girdim yanına selam verdim adama. İkimiz saklanıyoruz. Gelsene yanımıza. Çok komik adam.
Ne abi, bulabilirsem oraya geleceğim yanınıza.
Bu dolabı kesin kontrol eder katil. Çünkü bu dolapta herkes saklanıyormuş demek ki. <chuckles>
<laughs>
Üçümüz mü saklanıyoruz?
Tiplere bak.
<chuckles> Oh.
Abi çok tehlikeli bu arada, ben çıktım.
Ben de çıktım. Yok çıkmayacağım. <chuckles> Adam şu anda bize sövüyordur ha. <chuckles> Sürekli kapıyı aç.
Herhalde.
Oğlum Berat adam kapıyı kapatmıyor bile yani. Açık duruyor öyle bakıyor. Aha dedektif öldürüldü.
Şey morlu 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 morlu.
<chuckles>
<laughs> Kaç kere morlu dedim lan.
Morlu mu?
Morlu morlu.
<chuckles> Oğlum biz bu adamla çok iyi bir şeyler yaşıyoruz ya.
Görmedi beni.
Dolaptayız.
Alacağım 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 onu, alacağım onu.
Oğlum sen katil misin?
Hop, hop, hop. Fuck man. God damn.
Öldün mü?
Dedektifin yayını aldım, öldüm abi. Daha elime bile alamadım yayı. Bu arada öldürecek herkes. Aa tamam, kazandık.
Aa! Değil mi oğlum?
GG.
Bizim sayemizde kazandık ya. Hadi katil olayım hadi.
%10 benim bu arada. 12 kişiyiz. Çok az kişiyiz oha. Katil çok şanslı.
Katil olursam dur. Aa dedektifim. Neyse olur.
Güzel abi.
Olur.
Tamam, ben innocent'ım bu arada. Benden korkmana kesinlikle gerek yok. Ha!
Dedektifim. Sen kesinlikle katilsin bu arada.
Belki. Bilemeyiz. Hop şuradan ilk kill'i aldık.
Allah. Bir dakika.
2. Güzel. Hadi sen de gel. Kaçma lan. Kaçma oğlum. Hop güzel.
Tamam sen değilsin hacım.
<laughs> Çok mu belli ettim ya?
Ay katil beyazlı Berat.
Beyazlı. Nerede öldün abi?
Beyazlı beyazlı beyazlı. Tam orta noktada bir tane şey var ya. Anıt var ya.
Gördüm. Gördüm.
Katil beyazlı.
Siyah beyaz değil değil mi?
Yayın benim burada. Yok yok beyazlı. Beyaz pembeli. Aa arkanda. Lan yayı al. Yayı al arkandaki. O şuradaki köprüde. Git. Vur onu. Vur onu.
Aa, senin saklandığın adam.
Lan.
Birlikte saklandığınız adam.
Evet evet vur onu.
Vuracağım.
Hadi. Lan oğlum.
Hop. Oha. Şey oldu abi, kılıca vurdum havada. Oha.
Hadi Berat. Vur şunu.
Ay ana.
Ay yayına Berat ya.
Bekle.
Adam kılıç savuruyor sana.
Abi ben yayda iyi değilim ki o kadar.
Vur. Lan ağzını burnunu kırayım Berat.
<laughs> Sıkıştım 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 sıkıştım.
Berat son şansın. Son şansın. Berat vur. Lan vur artık. Vur artık.
Ya.
Allah belanı versin ya.
<laughs> Abi yayda iyi değilim ya ben.
Sinirlerim bozuldu. Lan oğlum adam sana doğru geliyor.
Birazcık.
Açın daralmış zaten. Her türlü.
Ama bak böyle böyle geliyor abi, bak yılan gibi geliyor. Şöyle şöyle yani.
Ulan şerefsiz ben bununla dolaba saklanmıştım. Nasıl beni kesersin sen ya? Vurdular onu Berat. Kazandı.
Hak etti abi.
Hak etti bence de. Dolaba saklandık bununla lan. Dolaba saklandık yani.
Vay be.
Geldi beni öldürdü. Acımasız.
Masadan ayrılıyor birer birer dostlar abi. Güvendiğim darlara kar yağdı.
Bu sefer katil.
Konuşabilsem bir de.
<laughs> Bu sefer katil olacağım %100. Eminim.
<laughs> %31.
Oğlum daha 3 kişiyiz Berat, sakin.
<laughs> Bu arada ikili açtım şu anda. İki katil, iki dedektif var.
İkimiz katil olsak ne güzel olur değil mi Berat?
Aa, ya da ikimiz dedektif olsak.
Berat dedektif olursak sırt sırta veririz, tamam mı?
Aynen abi, şey gibi. İkili kim var?
Tom ve Jerry gibi, Tom ve Jerry.
Aynen. Tom ve Jerry bu arada arkadaşlar aslında dost. Tom Jerry'yi bilerek öldürmüyor. Çünkü onu çok seviyor arkadaşlar ya. Filmin sonunu da canlandıralım abi. Gel Tom ve Jerry'nin sonunu canlandıralım. Trenin önündeyim. Tom ve Jerry'nin sonu böyle bitiyor arkadaşlar. Yan yana oturuyorlar. Treni bekliyorlar.
Dudak dudağa bekliyorlar.
<laughs> Hayır.
<laughs> Trenin üstüne nasıl çıkıyorlar lan? He, şurada parkur yapıyorlarmış. Berat şurada bir parkur var, gel.
Aa, gördüm. Evet arkadaşlar, parkur videomuza hoş geldiniz. Buraya abi bak.
Oradan öyle kalacaksın.
Hop.
Nasıl devam ediyor? Ha, burada şeyler var. Beyaz cam bloklar var.
Aynen. Hop. Allah. Aman aman. Herhalde şuraya.
Ya abicim ben parkuru hiç yapamıyormuşum, onu fark ettim.
Oo, trenin üstündeyim. Oo, içine de giriliyor trenin. Dur giriyorum. İçindeyim abi trenin. Düt düt. Aa, aşağıda gidiyor burası. Şaka mı lan bu? Gizli yerler bulduk. Innocent.
Innocent. Berat omuz omuza verelim. Neredesin?
İkimiz de yay alalım abi. Omuz omuza şey yapalım.
Neredesin?
Şeydeyim.
Omuz omuza.
Tren durağına yakınım. Bakayım aynen.
Ölme sakın. Ölme sakın.
Trenin oradayım abi. O ne oluyor lan? Abi katiller hayvan gibi kesiyorlar şu anda. Müzik çalıyor bir de. Biri katilin ismini yazdı biri.
Nerede kesiyor bunlar?
Siirk. Beyaz kafalı. Ama çok beyaz kafalı. Oo, kız.
Kesti mi?
Kesti beni. Beyaz kafalı bir kız var abi, o katil. Ama 3-4 tane varmış o beyaz kafalı kızlardan ya. Lan.
Kaç tane topla... Allah. Kaç tane toplamamız gerekiyor? 10 tane mi Berat?
10 tane kazandık bu arada.
Aa, ne oldu lan?
Kazandık durduk yere.
Ya hiçbir şey anlamadım ben ya.
Haydi bismillah abi. Ulan ne güzel parkur yapıyordum, nazar değdirdim kendime bak. Hadi murder.
Allah belanı versin.
Yes.
Ne?
Dedektifim.
Hayır.
<laughs>
Dedektife sen sevinmezsin.
Abi sonunda bir şey olabildim diye sevindim.
Hayır, katilsin sen kesinlikle.
Yok gerçekten de. Bak dedektifim.
Ya katilsin, sus Berat, senin ciğerini bilirim.
Sana dedektif arkadaşımı da söyleyebilirim bak.
Hayır.
Söyleyeyim mi? Kim olduğunu.
Hayır hayır, katil olduğuna eminim.
Tamam abi, uzak dur o zaman benden.
Senden uzak duracağım zaten canım.
<laughs>
Neredesin lan?
Ben aşağılarda takılıyorum abi. Şunlar katil değil bak. Bunlar benim arkadaşlarım. My dear friends. Hello. <laughs> Ha tuzağa düşürdüm herifi.
<chuckles> Ulan çok eğleniyorsun değil mi? Ulan ben bir türlü...
Yok ben dedektifim.
Allah! Beyaz kafalı bir tane çocuk var. Allah belanı versin senin. Sürekli beyaz kafalılara ölüyorum.
Arkadaşım.
Evet.
Aa, gördüm seni.
Beni öldürdü.
Aa, şu mu?
Sarı şey yeleli. Aha oğlum ne güzel vuruyor lan.
Bir dakika, peşindeyim onun, peşindeyim onun.
Adam paramparça ediyor lan herkesi. Önüne çıkan herkesi kesiyor.
Abi arkasındayım onun. Bekle, keseceğim onu.
Durdu dur. Lan oğlum o katil, sen nesin?
Ben dedektifim.
Dedektif.
<laughs> Vuramadım, bir dakika, şuradan gelecek.
O işte vur. Vur. Vur abi.
Bunların ikisi de katil değil mi?
Abicim sarı yeleli kesin katil. Berat senin ağzına...
<laughs>
Oğlum senin kadar kötü bir oyun. Lan oğlum niye oynuyorsun bu oyunu böyle oynayacaksan?
Ya abi ben katil olmak için oynuyorum. Seviyorum katilliği.
Lan salak mısın? Öldürsene gözünün önündeki adamı.
Abi vurama işte, zor abi. Kolay değil.
Allah, adam duruyordu bu arada. Vallahi duruyordu. Sağ sol yapmadı.
Okun da bir süresi var yani. Bir kere kaçırınca 5 saniye beklemek zorunda kalıyorum. O yüzden, yoksa biliyorsun abi, yoksa Minecraft'taki yeteneklerimi.
Allah Allah. Tamam Berat. Tamam. Bana hiçbir şey vermiyor. Ne dedektif veriyor ne... Gerçi bir kere dedektif verdi mi? Hatırlamıyorum.
Şansın kaç şu anda abi?
Şansa inanmıyorum ben Berat. Her şey bu hayattaki şeydir. Kaderdir.
Ben şansa inanmam. Öyle bir reklam vardı bir ara.
Ben... Oh! Katilim. Ağzını burnunu kırayım.
Tamam, ben kaçıyorum Laz'dan.
<laughs> Katilim. Arkadaşım kim?
Arkadaşım eşek abi.
Neredesiniz lan?
Beni kesecek misin peki?
Hayır.
Tamam. <laughs> Dolapta bekliyor. Aha, kafasını sallıyor bana. Bravo abi, güzel kildi. Çok iyisin abi.
Bir tane kestim. Ortada çok kişi var.
Evet. Oh! O nasıl bir ses?
Seni kesmiyorum. Seni kesmiyorum Berat.
Yok, bu kadar insan önünde kesme zaten abi, bir zahmet.
Tamam. Ben biraz öteki taraflara dolaşıyorum. Sakın beni vurma bak, tamam mı? Dedektif şey o kalınca. Bak ben seni öldürmedim.
Kesinlikle vurmam abi.
<laughs> Senin ağzını burnunu kıracağım Berat.
Bu ne?
Şerefsizlik yapma. Oğlum herkes ortalarda takılıyor ya.
Nereye fırlattın?
İyi o zaman ben de burada kesmeye başlarım.
Oo, dedektifi kestin. Tren geliyor beyler, dikkat edin. Dikkat.
Bir tane kişi daha kestim. Kesiyorum. Önüme geleni kesiyorum. Herkesi kesiyorum Berat.
Katil arkadaşın yaşıyor mu abi?
Bilmiyorum, emin değilim.
Üstü çizili değilse yaşıyor demektir.
Ay öldürdü biri beni.
6 kill almışsın abi, çok iyi.
Aa benim arkadaşım fazla kill alamamış ya.
Aynen, o ölmüş direkt, yazık.
3 kill almış. Ben ortaya bir girdim. <laughs> Ortada herkesin gözünün önünde. <laughs> Çok iyiydi. Çok güzel bir haz.
Aslında ikimiz katil olsaydık o taktikle kazanırdık diye düşünüyorum. Herkes ortada ya.
İyi.
Tak tak tak. Sen o tarafa, ben bu tarafa.
Ya. Bana da vermez katil ya. %1 şans.
Hadi bana da verse bir, çok mutlu olacağım. Bitti bu arada parkur, çok iyi. Arkadaşlar parkur videosu gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen.
Nesin?
Ben mi?
Evet.
Sana ne?
Dedektif misin?
Seni ilgilendirmez.
Bence dedektifsin.
Neden?
Ne bileyim öyle sessiz kaldın. İki kere de katil olamazsın diye düşünüyorum.
Hayır hayır. Şeyim ben. Masum. Allah gözümün önünde lan.
Allah bismillah.
O ne lan? Ne renkti?
Siyah beyaz.
Ay ah! <laughs> Hep beyazlara ölüyorum. Melek gibiler aslında. <chuckles> Abi çok iyi öldürdü beni.
Nerede? Ya ben Innocent'i öldürdüm. Dedektiftim ben aslında.
<chuckles> Abi sen yaşıyor musun?
<laughs> Katil sandım herifi.
Öldün değil mi? Ay şurada cesetim burada zaten gözümün önündeymiş.
Öldüm öldüm. Bak şunu vurdum ben, Innocent'miş herif.
Aa şey öldü, katil öldü. Dedektif öldürdü onu.
Bir tanesi öldü, ikincisi nerede?
Ama öyle patır kütür öldürüyorlar ki Berat, görmen lazım. İnsanlar herhalde şey katil olamıyor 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 ya. Olunca böyle bir şey geliyor ona. Deli cesareti geliyor insanlara galiba. Sonunda oldum lan, ispat etmem lazım falan diye.
Belki de gerçek hayatta o kadar psikopatlardır.
Ne?
Yansıtamıyorlardır. Kolay değil çünkü abi. Bilirsin, bilirsin demek de yanlış olur. <laughs> Bilirsin.
Evet evet bilirim Berat. O duyguyu bilirim Berat.
<laughs>
En son ölü bir ben görmüştüm. Kendimi öldürdüm aslında ben, biliyor musun Berat?
Ah be abi.
Çok üzülüyorum kendime.
Aga be. Arkadaşlar vallahi çok şanssızdık bu bölümde. İnşallah bir sonraki bölüme full katil oluruz.
He, full olacağım Berat.
Umarım.
Aynen.
Abi çok az çünkü şey verdi bana bu el. Katil olamadım ben bugün bu arada. Sen de bir kere oldun.
Evet. Bir dahaki bölümde sen kesin olacaksın o zaman.
Büyük ihtimal bir dahaki bölüm olacağım, o yüzden like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Ne kadar like atarsanız o kadar hızlı mini game gelir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ekranda birkaç video çıktı. Dediğim gibi birkaç güne de yayınlar devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.